Müminlerin bayramı Cuma günüdür. Peki ya Cuma günü neler neler yapmalı? Tırnağımızı kesip boy abdesti almalı. Giyinip süslenmeli, güzel kokular sürmeli. Sonra da camilere koşa koşa gitmeli. Arkadaşlarımıza selam vermeli.
Küçük Kur'an-ı Kerim'i Zeynep mi götürdü?
Cuma gününde, Cuma günü mübarek
O şey.
Kahverengi mi?
Mor he.
olsun demeli.
Yo, orada.
Cuma gününde öyle bir vakit var
Nereden gelmedi bulamıyorum.
Kitaplıkta.
ki hangi duayı
Masanın kitaplığında.
Baktım orada yok almış herhalde.
etsek kabul olur. O zaman Cuma günü bol bol dua edelim.
Sen kitaplığa yok.
Peygamberimize salavat getirelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve.